Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere Xiaomi'nin orijinal adaptör ve kablosunu göstereceğim. Ee, aslında orijinal ile sahte arasındaki ayrıntı nasıl fark edebiliriz satın alırken onu hemen göstereceğim size hızlı bir şekilde video uzamasın. Arkadaşlar öncelikle renkten ayırt edemiyoruz. Burası daha koyuyken bakın bu sahte. Bu daha koyuyken şu ikisi bembeyaz birbirine neredeyse aynı ama biri orijinal, biri sahte arkadaşlar. Yani renkten ayırt edemeyiz. İkinci bir diğer husus arkadaşlar e, alttaki giriş çıkışlardan anlayamayız veya buradaki renklerden anlayamayız neredeyse aynı onlara da baktım hiçbir fark yok üstten anlayamayız neredeyse aynı hiçbir fark yok şuradaki şeylerden bahsediyorum ve e, kenar kenar değil de üst yazılardan da anlayamayız şu ikisi sahteyken bu farklı yazıyor ama ee, bu şekilde de orijinal olanlar var arkadaşlar. Yani bu şekilde yazılıp da orijinal olanlar var. Bu yazılardan da e, buradaki yazılara da bakmayın. Önemli olan kenar yazıları arkadaşlar. Şuradaki kenar yazılarından anlayabiliriz. Orijinal mı değil mi? Ama ben öncelikle sırayla gitmek istiyorum. 3 üç üç şık var arkadaşlar. 3 şekilde orijinal mı değil mi onu anlayabiliriz. Öncelikle bir sahte elime aldım arkadaşlar. Şimdi buradaki giriş yerlerindeki ee, buralarda bir çıkıntı olacak şu an tırnağımla gösterdiğim yerde bu tarafta da yani şu an çok ince bir şekilde gözüküyor ama net olması gerekiyor arkadaşlar çık çıkıntının yani e, diğer sahteyi de alayım neredeyse gözle görülmüyor ee, bakın hatta biraz daha yamulmuş ee, şöyle ben size hemen orijinalini göstereyim arkadaşlar orijinalde gördüğünüz gibi çıkıntı zaten bariz ortada yani e, benim tırnağımı bile göstermem gerek yok yani e, orijinal bu şekilde birinci şey şekilde gösterebilir anlayabilirsiniz e, ikinci bir diğer ağırlık arkadaşlar şimdi orijinal elimde ağırlığı daha ağır yani size bunlar biraz daha hafif ama çok ince bir Fark var ama anlayabiliyorsunuz onu demek istiyorum. Ağırlığı biraz daha ağır olması gerekiyor biraz daha ağır, ağır bir şekilde takılıyor orijinal olan ve bir diğer husus da e, arkadaki de e, şu kenarlarındaki yazı arkadaşlar yani kimse diyor burası koyu olunca daha orijinal ya da daha şey öyle bir şey yok arkadaşlar e, aslında sadece yazılan e, orijinalliğini nereden anlayabiliriz? Bir diğer üçüncü husus arkadaşlar model no'dan. Şimdi benim en üstteki orijinal. Diğer ikisine baksanız. Ee, şimdi model no'ya bakın arkadaşlar en üsttekine. 12 EH gösteriyor. Ama altındaki de ee, işte MD'ye aynı şekilde yazıyor. Ama 12 E yazıyor. Üstündeki EH orijinal. Ama altındakiler EF12E yazıyor. Ve devamında da arkadaşlar üstündekinde 1.7 amper yani şuradaki e, şurayı 1.7 amper yazarken e, diğerinde arkadaşlar şurada şurada gösteriyor. 5 amper, 0.5 amper gösteriyor. Yani 1.7 amper olması gerekiyorken nereden anlıyorsun bunu? Ben çünkü orijinal Mi sitesinden baktım, satış sitesinden orada kendi özelliklerini zaten Xiaomi yazmış orijinal şarjlarınkini ben de oradan baktım ve karşılaştırdım şu ikisi altındakiler hiçbir şekilde tutmuyor model numarası veya diğer yazan şeyler ama buradaki orijinal olan tutuyor arkadaşlar bu şekilde şarj adaptöründen anlayabiliriz bir de kablolardan söz edelim elimde iki tane kablo var bir orijinal bir sahte Şöyle hemen kabloyu nasıl anlayabiliriz? Arkadaşlar şöyle ben size biraz odaklayayım. Arkadaşlar sağdakinin açık beyaz olduğunu, soldakinin gri biraz kapalı olduğunu görüyorsunuz. Şimdi soldaki orijinal. Neden mi? Çünkü arkadaşlar soldaki daha kalın, daha ağır olduğunu kendisini gösteriyor zaten sağdaki daha ince, daha beyaz e, gösteriyor. Gri olması muhtemel oranla e, orijinal olduğunu gösteriyor ve biraz da kalın olması gerekiyor. Peki uçlarından öğrenebilir miyim orijinal olduğunu, olmadığını? Evet, e, hiçbir şekilde orijinallerinde arkadaşlar bu 6A buraya yazılmaz. Şuraya yazılması gerekiyor. E, şöyle ben diğer taraftan göstereceğim. Bakın orijinal linkinde şey yazmıyor. Hiçbir şekilde buralarda bir şey yazmıyor. Aslında uçların diğer uçlarını göstermem gerekiyor. Orada daha çok detay var. Arkadaşlar şimdi bantlı olan sahte, tamam mı? Şimdi şuradaki ikisinde de zaten e, turuncu e, gördüğünüz gibi buralar ikisinde de turuncu, fark yok. Ama şuradan fark edebilirsiniz nasıl düzenli olduğunu. Soldaki orijinal arkadaşlar şuradaki düzene baksanıza nasıl düzenli. Ama burada düzen bile yok. Yani kaymış içine girmiş biraz onu fark edebilirsiniz. Benim en önemli hususum şu. Şurada orijinalde arkadaşlar 6A şuraya yazılır bakın. 6A buraya yazılmaz. Buraya yazılır. Sahte de 6A yine buraya yazmışlar. Buraya yazmamışlar. Bir diğer hususum arkadaşlar. içerideki çizgiler. Nasıl içerideki çizgiler? Şimdi. Şimdi soldaki orijinal, sağdaki sahte. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi içerideki farkı görüyor musunuz? Sağda 2 in aslında 4 ince çizgi varken solda 2 ortada ince çizgi varken 2 tane de sağ ve solda kalın çizgi var arkadaşlar. Bunlar orijinal olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar video uzamasın. İşte de, bir de bir şey daha göstereyim ben size. Eski orijinal şarjım aslında daha 67W watt, 33W watt çıkmamışken Eski bir orijinal şarjım vardı. Yine sahtesiyle ben bir karşılaştırayım. Bakın yine kalınlık aynı diyebilirim. Ama soldaki biraz daha gri. Yani kullanımdan değil arkadaşlar. Belki kullanımdan diyorsunuz ama öyle değil. Ben alırken de öyleydi rengi. Elbette biraz şey olmuş ama arada fark var. Ve yine ben size buradaki şeyi göstereyim. Bakın yine. Orijinal linkinde buraya yazılmaz. Buraya yazılır. Özelliği buraya yazılır. Yani 6A yazıyordu ya burada L1 yazıyor. Biraz eski şarj. Ama orijinal olduğunu buradan anlayabiliriz. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğenip abone olursanız mutlu olurum.